E E E E E E E E
Şener.
E
Şener uyan Şener.
Heh, merak etme. Oh, Zümrüt'ün kırkı çıkar çıkmaz evleneceğiz. Oo.
Şener!
Ay ne oluyor, deprem mi oluyor? Nerede? Deprem çantam nerede? Şimdi yapayım. Heh.
Sakin ol, deprem meprem olmuyor.
Oh, Allah çok şükürler olsun ya Rabbim.
Kiminle konuşuyordun sen?
Kiminle mi konuşuyordum?
Demin uyurken kiminle konuşuyordun?
Kadın normal hayatımızdaki karışmaları bitti, bir de uykumuzdaki konuşmalara karışıyor ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim.
Şener, bir şey sordum sana değil mi? Biraz önce uykuda kiminle konuşuyordun?
Sen kendi ağzınla söylüyorsun uykuda. Uykuda konuştuğum kimseyi nasıl hatırlayayım? Rüya bu. Rüya olduğuna göre seninle konuşmuyordum.
Allah Allah, niyeymiş o?
Seninle konuşsaydım onun adı kabus olurdu.
Ha.
Ay.
Öyle demek ha? Ay, Şener, çok korkuyorum ben.
Korkma aşkım, ben alıştım. Alıştım, nasıl olsa beni oklava manyağı yaptın. Vur, vur aşkım, vur.
O değil yahu, aşağıdan tuhaf sesler geliyor.
Tuhaf sesler mi geliyor?
Hmm.
Ayol ne olacak, Necati'dir. Aşağı düzeltirken bir iki şey kırmıştır.
Ay Şener, ne Necati'si be? Bütün personel gideli kaç saat oldu biliyor musun? Hem kapıları da ben kendi elimle kilitledim yatmadan önce. Şener, aşağıda mutlaka hırsız var. Hadi git bir bak, hadi ne olursun.
Niye ben bakıyorum?
E, erkeksin ya sen. Tabii sen bakacaksın.
Aa, ne oldu sizin feminizminize? Bir tarafınız üç buçuk atınca mı bizim erkek olduğumuz aklınıza geldi?
Hala konuşuyor ya. Acele etsene Şener, dükkanı götürecekler.
E belki de bizim kızdır. Yine aşağı inmiş tıkınıyordur. Herhalde mücevherlerin yerini soracak.
Ay saçmalama Şener.
Kibar hırsız. Bak girmeden önce kapıyı çalıyor.
Anne, baba uygun musunuz?
Ay Layla sen miydin? Allah iyiliğini versin kızım, ödümü kopardın.
Baba, aşağıdan çok acayip sesler geliyor.
Duyduk kızım, duyduk.
Ah, şimdi kahraman baban inip bakacak aşağıya kızım, merak etme.
Aslan babam benim.
Ya ver gazı ver.
Anneciğim, önce sen babamın kafasında oklava kırıyorsun sandım. Pek aldırmadım. Ama sonra bir baktım ki sesler buradan değil aşağıdan geliyor. İşte o zaman korktum.
Ay sen hiç korkma kızım. Şimdi aslan baban inecek aşağıya, hırsızın hakkından gelecek.
Aslan babam benim be.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şener, e, silahını al yanına.
Efendim? Silah mı?
Al kocacığım.
Ha, Allah razı olsun.
Yarım saate dönmezsem polisi arayın. Bir saate dönmezsem El Fatiha. Bismillah. Eller yukarı, kıpırdamayın. Ulan!
Anneciğim, hazır babam yokken sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bebeğim.
Şimdi bu haftadan itibaren bizim okul sömestr tatiline giriyor ya.
Ee?
İşte bizim okulda bir tatil düzenliyor Uludağ.
Hı.
Dört gece beş gün. Bütün arkadaşlarım gidiyor.
Hı.
Ben de gidebilir miyim? Hem Levent de gelecek.
E tabii gidersin kızım. <laughs> Önce babanın yemeğine zehir koyalım. Sonra onu arka bahçeye gömelim. Ondan sonra sen Uludağ'a gidersin. Hatta Kartalkaya'ya bile gidersin. Hatta istiyorsan Everest'e bile tırmanırsın. Kimse sana karışamaz. <laughs>
Makiko-san, ne yapıyorsun sen burada?
E, yemek yapıyorum Şener Bey.
Bu saatte ne yemeği? Sen nöbetçi aşçı mısın? Evine gitmedin mi sen?
E, gittim aslında. Hatta yattım Şener Bey. E, ama bir yemek var. Onun sosun kıvamını bir türlü tutturamadım. E, benim evim buraya çok yakın biliyorsunuz. Ve bahçe anahtarı da var bende biliyorsunuz. O yüzden bari geleyim biraz çalışayım, bu sosu çözeyim dedim efendim.
Allah iyiliğini versin. Biz de hırsız sandık. Zümrüt'le Layla'nın aklı çıktı.
E, çok affedersiniz Şener Bey. E, söz veriyorum. Biraz daha sessiz çalışacağım.
Aman ha, aman sessiz çalış. Sonra da kapıyı arkadan iyice kilitleyip git, tamam mı kızım?
Baş üstüne Şener Bey.
Aferin benim uslu kızım, aferin. Aferin terbiyeli Japonum benim.
Makiko Sancım, iyi ki ayak seslerini duyduk da böyle tedbir aldık değil mi? Yoksa Şener Bey bizi yakalayacaktı.
Şenol Kaptan, ben sana dedim fazla gürültü yapmayarım, uyanacaklar.
E, hayatım ben de gürültü yapmamaya çalışıyorum ama işte yani e, olmuyor bu, hani kızı masanın üzerine çıkarmadan önce masanın üstünü temizleme hareketi vardır ya, o açıdan gene mi oldu gürültü ya? Ama burayı temizlemek lazım.
Hayırdır inşallah. Kim bu saatte? Kim o?
Benim Şener Bey, Gözde.
Allah'tan başka bir şey isteseymişim. Zaten istesem istesem bunu isterdim. Al. Al gel.
Ay çok özür diliyorum yani Şener Bey, sizi bu saatte rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Ne rahatsızlığı canım, ne rahatsızlığı. Ben de şöyle dalmıştım. Yoksa sen de benim gibi rüya mı görüyordun?
Rüya mı?
Evet, rüyamda ikimizi gördüm. Adaya düşmüşüz, bir tek ikimiz kurtulmuşuz.
Ha, e, yok canım yani henüz eve girip bir rüya görme şansım olamadı da. <laughs> E, evet, işten sonra arkadaşlarla yemeğe gittik, bir şeyler içtik, e, sonra dans ettik falan filan işte öyle.
Eve giremedin mi?
<laughs>
Yani öyle sürttürdünüz.
Hmm.
<laughs> Ben tanır mıyım?
Hayır.
Görsem tanır mıyım?
E, sanmıyorum.
Dövsem tanır mıyım?
Anneciğim, kazık kadar kız oldum. Seneye üniversiteden mezun oluyorum. Bütün arkadaşlarım tatile gidiyor. Ben niçin hala tek başıma tatile gidemiyorum ya?
E babanı biliyorsun işte kızım. Yani.
Ama anneciğim yani ya bütün arkadaşlarım kayak yaparken ben burada kös kös oturacağım. Hayır o da değil. Anne, bizim okulda Merve diye bir kız var. Levent'e yazıyor. Şimdi ben oraya gitmezsem kesin orada daha beter yazacak.
Dur bakalım kızım, dur bakalım. Buluruz bir çaresini. Baban nasıl olsa yakında yine bir haltlar karıştırır. E, bana da yakalanır tabii. O zaman onun hayatını bağışlamak karşılığında senin için bir tatil izni koparabilirim kendisinden. Hı?
Anneciğim, seni çok seviyorum ben. Sen bir tanesin. Annelerin en cini, annelerin en kurnazı, annelerin en çakalı.
Hmm.
<laughs>
Canım benim.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.